İskenderun Gençlik Merkezi'nden herkese merhaba. Ben Sosyal Uyum Projesi'nden Tuğba Karaca. Bugün Gençlik Merkezimizin patencilerinden Ramazan ve Semir'le beraberiz. Ramazan ve Semir patene gönül vermiş iki gencimiz.
Merhaba, benim adım Semir. Bir altı yıl önce Türkiye'de geldim. Ee, ilk geldiğimde bir hiç bir arkadaşım yoktu zaten. Bir sahilde bir paten süren, sürenleri var. Ben merak ettim bunlar peki nasıl sürüyor, ben de öğrenmeyi istiyorum. Ondan sonra Ramazan abiyi gördüm. Ya gittim yanına, merhaba, merhabalar. Ee, peki paten sürmeyi öğretebilir misin peki öyle bir şey? Tamam dedi, hiç sıkıntı yok kardeş. Her gün buradayız. Ee, şey yapıyoruz, kurs, kurs da yapıyorlar. Tamam, ondan sonra bir tanıştık, arkadaş oldu. Benim arkadaşım oldu. Ondan sonra paten sürmekten sonra çok benim çok değerli bir arkadaşımız var şu an.
Çok büyük bir arkadaş grubunuz var anladığım kadarıyla, değil mi?
Aynen. Bizim yani bayağı büyük bir aile gibi olduğumuz paten grubumuz var. Ben altı yıldır bu sporu yapıyorum. E, altı yıldır çoğu arkadaşımı buradan kazandım. Çoğu patenci arkadaşlarımla burada kaynaştım. E, patene gel- gelen Semir gibi bir sürü arkadaşım oldu benim paten öğretmek iste öğrenmek isteyen. Ben de hepsini öğren öğrettim. Şimdi de işte Arsuz'a, Antakya'ya, o yerlere patenle gidebiliyoruz. Semir'le ve arkadaşlar.
Paten turları yapıyorsunuz anladığım kadarıyla, değil mi?
Aynen öyle. Bir, mesela bir defa şey gittik Antakya'ya. Beraber gittik, iki gün kaldık orada.
Annemiz bizi markete gönderdiğinde, bir yere gönderdiğinde bazı işlerimizi patenle de görebiliyoruz. Yani hayatımızın içine işlemiş bir spor. E, bu sporu da biz geliştirmek için elimizden geleni yapıyoruz. Sağ olsun Gençlik Merkezi de bize destekte bulundu. E, kurs açmamıza yardım ettiler. Biz de kurs açtık. Gönüllü olarak kurs veriyoruz. Paten kursu veriyoruz. Paten sporunu İskenderun'da büyütüyoruz.
Bugün patencilerimizden Semir ve Ramazan'la beraberdik. Onların paten merakıyla başlayan dostluklarını bir de onların ağzından dinledik.
Bu kardeşliğin hepimize örnek olmasını diliyoruz.
Holding on memories never change.